Tamam, neydi? Bilmiyorum. Alacağım diyordun ya.
Adım Abdülbari Karabeyeser.
Abdülbari Bey, ikinci el kitapları vatandaşlarımız eskimiş, kullanılmış gözüyle bakarak pek almak istemiyorlar. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Valla ben bunu ilk defa duydum, buna katılmıyorum ben. Yani ikinci el piyasası her zaman caziptir. Her zaman renklidir. Her zaman da canlıdır. Yani biz ikinci el araba piyasasını görüyorsunuz mesela. Yani kimsenin ikinci el diye ben almaktan vazgeçiyorum demiyor. Bizim insanımız şu anda ucuz ve uygun fiyatlı malzemelere bakıyor, eşyaya bakıyor. Onları almayı tercih ediyor. Çünkü giyimde sonuçta bu kitap işidir. Ama e, çok numunelik müşterilerimiz var yani. Başkalarının dokunduğu, aldığı kitabı ben almak istemiyorum. Benim al- alacağım kitap sıfır olsun. İkinci el olmasın. Bunlar da binde bir yani. O açıdan yani insanlarımızda böyle bir e, kanaatin olduğunu, hani genel anlamda olduğunu ben düşünüyorum. Yani öyle bir şey yok yani.
Peki vatandaşlar evinde okudukları kitaplarını siz alıyor musunuz?
Biz onları alıyoruz. Onları alıyoruz, ayıklıyoruz. İçinde işimize yarayan kitapları raflarımıza koyuyoruz. Yaramayanları topluyoruz. Belli bir e, şey geldi, meblağ geldiği zaman geri dönüşüme veriyoruz.
Peki onların e, geri satışı sizin için kârlı oluyor mu? Peki vatandaşlarımız e, istediği tarzda kitaplarını alabiliyor musunuz siz?
Şimdi vatandaşların istedikleri kitapları ben e, işime yaradığı zaman, yaramadığı zaman ayıklamıyorum. Alırken ayıklamıyorum yani. Mesela diyorum ki bunlar hepsi elli T L. Bir koli kitap geliyor, hepsi elli T L ya da yüz T L diyorum. Onların içerisinde daha sonra kendime seçiyorum. Mesela bakıyorum kitaba. Piyasada satışı var mı, yok mu, satabilir miyim, satamaz mıyım, değerli mi, değersiz mi? Onları içinden seçiyorum. E, normal kendime göre standartlar var. Fiyatlandırıyorum. O vermiş olduğum paramı oradan çıkarıyorum. Onun içerisinde satılmayan ıvır zıvır türünden dediğimiz kitapları da ayıklıyoruz, bir tarafa koyuyoruz. Onları da küle hesabı geri dönüşe veriyoruz.
Serhat Yabancı'nın Zihinsel Düşünceler bir de İyi Düşün kitapları varmış.
Hmm, yok oğlum.